Doğu Anadolu bölgesinin en önemli geçim kaynaklarından biri olan besicilikle uğraşan vatandaşlar, yılın belirli bir kısmını kar altında geçirdikleri köylerdeki hayvanlarını besleyebilmek için büyük çaba sarf ediyor. Ağrı'nın merkeze bağlı Tezeren köyünde bulunan vatandaşlar da eksi otuz dereceyi bulan soğuklara rağmen hayvanlarını beslemeyi ihmal etmeyerek her gün günün belirli saatlerinde buraya çıkararak su ve ot veriyor.
İşte e, gördüğünüz gibi hayvancılıkla, çiftçilikle uğraşıyoruz. Eksi e, otuzun üzerindeki soğuklarda gördüğünüz gibi hayvanlarımızın yemini sabah saat yedide kalkıyoruz. Saat altı buçuk yedi gibi hayvanlarımızı yemliyoruz. Saat on bir e, civarları tekrar içeri alıyoruz. iki iki buçuk gibi tekrar bırakıyoruz. Saat dört gibi yem, e, tekrar hayvanlarımızı içeri alıyoruz. Bu gördüğünüz soğuklarda zor, zor şartlar altında e, Uğraşıyoruz. Bu bizim gelir kaynağımızdır. Başka bir gelirimiz yok. Zaten sağ kar yağar yağmaz da hayvanlarımız içeri alıyoruz. Benim buradan e, diyeceğim şudur. E, bu köy yerinde bu zor şartlar altında yaşa- yaşıyoruz. Zorlanıyoruz. Evimizin geçimini mi yapalım? Hayvanların boğaz ihtiyacını mı karşılayalım? E, mecburen de biz bu işle uğraşmamız lazım. Çocuklarımızın eğitimi var. Evimizin ihtiyacıdır. Onları da bu, bununla karşılıyoruz bu hayvancılıktan. İşte gördüğünüz gibi otumuz var orada. Sırtımızdan getiriyoruz. Orada yaklaşık bir şeyimiz, samanımız oradadır. Gördüğünüz gibi hepsini. Bizim de bu hayvancılıkta uğraşmamızın amacı nedir? Kuzusunu almak. İşte e, sezon içerisinde bir gelirimiz olmadığı için hayvanın tekrar boğazının yemini karşılamak için boğaz yemine harcamak. Evimizin, çoluğumuzun, çocuğumuzun ev ihtiyaçlarını karşılamaktır. Öyle diyeyim. Bunlara gerekli yetkililerin de bu çiftçilerin düşünmesi lazım. Bu pandemide de zaten e, öğrencilerimiz var. üç dört tane öğrencim var benim. İşte internet üzerinden e, eğitim alması lazım. Birçok masrafa girdik. İnternetidir, e, bilgisayarıdır, tabletidir. Bunlar da bizim çocuklarımızın ileriye dönem gelecekleri için e, mecburen de yapmak zorundayız. Bizim üzerimizde bir sorumluluk yapmak bunu. İşte bizim de genel kaynağımız budur. Hayvancılık zor şartlarda sizin kendiniz de gördüğünüz eksi kırk derecenin altında otuz beş kırk derece diyeyim görüyorsunuz işte. Uğraşıyoruz gördüğünüz gibi zor şartlar altında. Benim şu anda yetmiş tane koyunlarım var. yetmiş tane koyunlarda işte bu uğraşıyorum. Kendime çoluğu çocuğumun rızkıdır diyeyim, öyle diyeyim.